Herkese merhabalar, ben Ozan Sihay. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Daha önce kanalımda tanıttım ve sizler tarafından çok beğenilen bir animasyon programı olmuştu. Bu programın adı Wondershare Anireel'da hatırlıyorsanız. Bu programla hiç bilmeseniz dahi harika animasyonlar ortaya çıkarabiliyordunuz. Ve Anireel'a mükemmel bir güncelleme geldi. Benim de çok beklediğim bir güncellemeydi. Artık karakterlerimizi özelleştirebiliyoruz. Bambaşka karakterler yaratabiliyoruz ve kostümlerini değiştirebiliyoruz. Sadece bununla da sınırlı değil. Gelin bu harika ve yeni güncellemelere hep beraber bir göz atalım isterseniz. Bu gördüğünüz giriş animasyonunu Anireel'da yaptım. Seslendirmeyi de Anireel'da yine altına attım ve dudak hareketlerini, işte karakterin hareketlerini ve karakterin değişmesini hepsini bu programda hallettim. Ve oldukça pratik bir şekilde yaptım bunları arkadaşlar. Dediğim gibi daha önce bu programı detaylıca anlattım. Şu anda yeni güncellemeler üzerinde duracağım daha fazla. Fakat genel olarak üzerinden geçersek bu programda neler yapabiliyoruz? Öncelikle hazır karakterler var. Bu karakterlerin farklı pozisyonları var. İster ayakta, ister otururken, ister bir şeyler anlatırken, kitap okurken, bilgisayar kullanırken gibi birçok farklı pozisyona sokabiliyorsunuz karakterlerinizi ve o karakterleri hareket ettirebiliyorsunuz keyframe'ler atarak. Arkaya koyabileceğiniz mekanlar hazır. Birçok farklı background bulunuyor ve bunlar da hareketli, animasyonlu bir şekilde geliyorlar ve gidiyorlar ekrandan. Kullanması çok basit. Birçok objeyi hareket ettirebiliyorsunuz. Bu objeleri sadece sürükle bırak yöntemiyle ekrana koyuyorsunuz arkadaşlar. Karakterleri de aynı şekilde. Yeni gelen güncelleme ise işte bu. Karakterleri değiştirebiliyoruz. Kendimiz karakter oluşturabiliyoruz ve kıyafetlerini değiştirebiliyoruz. Yazıyı metne döküyor. Bütün nesneleri, objeleri hareket ettirebiliyorsunuz. Keyframe'ler atarak karakterlerinizi konuşma ses dosyasına göre ağız hareketi veriyor. Bu da yeni gelen bir özellik. Çok beklediğim bir özellik de açıkçası. Peki bu programa kimler ihtiyaç duyabilir? Aslında herkes. Öğrenciyseniz sunum dosyalarınızı, ödevlerinizi animasyon şeklinde yaparak çok daha yüksek notlar alabilirsiniz belki de. Ya da eğitmenseniz, öğretmenseniz öğrencilerinize animasyonlu bir şekilde ders videoları hazırlayarak çok daha akılda kalıcı işler çıkarabilirsiniz. Veya özel sektörde çalışıyorsunuz, pazarlamacısınız. Anireel'da yaptığınız bir sunum dosyasıyla istediğiniz bir ürünü çok daha etkileyici bir şekilde satabilirsiniz gibi birkaç örnek verdim ama dediğim gibi herkesin işine yarayabilecek bir animasyon programı Anireel. Siteye de girdiğinizde Try It Free kısmından ücretsiz deneme sürümünü indirip kullanmaya başlayabilirsiniz. Fakat full versiyona geçmek istiyorsanız yukarıdaki Buy Now seçeneğine tıklıyorsunuz. Burada da ücretleri görüyorsunuz arkadaşlar. Bu ücretler dolar üzerinden ücretler. Fakat her zaman söylediğim bir laf vardır. Para kazanmak istiyorsanız para harcamak zorundasınız. Buraya vereceğiniz ücretin çok daha fazlasını tek bir animasyondan çıkarırsınız zaten, öyle düşünün. Şimdi de yeni Güncellemelere bir göz atalım isterseniz. Evet, programımızın arayüzü bu şekilde. İlk olarak hangi oranda bir çalışma alanı açmak istiyorsanız buradan seçebilirsiniz ama bunları dediğim gibi daha önceki videomda çok detaylı anlattım. Oradan bakabilirsiniz arkadaşlar. Burada hazır kalıp kütüphanesi var. Script Animation kısmında siz sadece senaryonuzu yazıyorsunuz ve ona göre bir hikaye oluşturuyor. Şimdi gelelim bizi ilgilendiren yeni güncellemeye. Burada Create Brand Characters var arkadaşlar. Kendimiz karakter oluşturuyoruz. Hadi gelin birlikte bir karakter oluşturalım. Erkek kadın olarak iki seçenek var. Erkek dedim. Buradan body shape'i diyor. Thin, medium ve overweight. Şu anda sadece medium var. Medium'u seçiyorum. Onlar da yakında gelecekmiş diğerleri. Evet, şimdi burada hazır karakterler var arkadaşlar. Öncelikle bu karakterlerden bir tanesini seçeceğiz ve üzerinde değişiklik yapacağız. Mesela şunu seçeyim. İlk olarak buradan ten rengini ayarlayalım. Şöyle ten rengini ayarladım. Sıra geldi kafa yapısına. Onu da nasıl yapalım? Şöyle kirli sakallı olsun. Saç, bu sanki bana en yakın saç şekli bu gibi. Evet bu, he pardon, şuradan rengi de değiştiriyoruz. Siyah yaptık. Kaşlar da şöyle olsun. Bunu da siyah yaptım. Göz şekli. Benim gözlerim biraz kısık gibi. O yüzden bunu da böyle bırakalım. Burnu ayarlıyoruz. Ağız şeklini de ayarladık. Kulaklar. Bu ne? Elf kulağı gibi, böyle olmasın. Bu normal bir kulak olsun. Bu da böyle olsun. Şimdi kıyafet kısmına geldik. Öncelikle dış kıyafeti ayarlayalım. Ben genelde şöyle mont falan giyiyorum. Hatta uzun mont severim. O yüzden bunu şöyle yapalım. Buradan montun rengini falan da ayarlayabiliyorsunuz bu arada. İçine giyeceğiniz gömlek, tişört vesaire var. Onu da şöyle ayarlayayım. Bunun da rengi şöyle gri olsun. Ben genelde böyle renksiz giyiniyorum arkadaşlar. Çok düz biliyorsunuz. Ya çok koyu siyah gri tonlar ya da nadiren beyaz giyinirim. Sıra geldi alt kısma. Alta da eşofman tarzı bir şey mi olsun ya? Bunu da şöyle gri yapayım. Bir de bunun ikinci rengini de seçebiliyormuşuz bakın. Ve ayakkabı. Ayakkabımız da, bunun ayakları ne kadar küçük ya. <laughs> Tabii çizgi film karakteri gibi olduğu için normal. Şöyle bir bot olsun hadi bu da ya. Sıra geldi aksesuarlara. Buradan yüzüne maske takabiliyoruz. Ağız kısmına böyle farklı şeyler takabiliyoruz. Bıyık yapabiliyoruz. Sakal yapabiliyoruz. Şöyle maske olsun mu? Olmaz. Ya şimdilik boş verin. Burada da çil vesaire yapabiliyoruz ya da kırışıklık ekleyebiliyoruz. Bileklik kısmı ama uzun kollu giydiğim için çok görünmüyor da şöyle bir saat takayım ben buna. Şuradan ucundan göründü bakın. Ve eldiven. Eldiven olmasın. Evet, boyun kısmında şöyle bir şalımız var. Onun yerine bir şey koyalım mı? Bakalım. Künye tarzı bir şey var. Ya ben normalde takmıyorum ya. Olmasın. Bunda hiçbir şey olmasın. Gözler. Evet, gözlük severim biliyorsunuz ki, güneş gözlüğü. O yüzden buraya şöyle bir güneş gözlüğü koyalım. Bunun da rengini değiştirebiliyoruz ama değiştirmeyelim. Böyle kalsın. Kulağımızda geldi sıra. Kulakta da kulaklık olsun mu? Şöyle AirPod tarzı bir kulaklık olsun. Kafa kısmı. Burada da şapkalardan bir tane seçebilirsiniz ama ben seçmeyeceğim şapka. Saçımı hiç bozmayayım şimdi. <laughs> Evet, karakterimizi oluşturduk. Son olarak logo kısmı var. Logo kısmında da isterseniz bilgisayarınızdan bir dosya atabiliyorsunuz. Ben şimdi bir tane Batman logosu koyacağım buraya. Evet, şöyle bir şey koyduk, bunu büyütebiliyor muyuz? Ha, şöyle büyütüyoruz. Bakalım ne olacak. Apply dedim. Evet, şuraya da bir Batman logosu ekledi gördüğünüz gibi. Dilerseniz logo da ekleyebiliyorsunuz. Bu da güzel bir özellik olmuş açıkçası. Ama şimdilik ben eklemeyeyim bunu. Böyle kalsın. Zaten montun kenarlarında logolar var ya, o yüzden. Ve bunu save diyorum. Buraya da isim veriyoruz arkadaşlar. Karakterimiz çok sevindi <laughs> gördüğünüz gibi. Buradan farklı bir karakter de yaratmaya devam edebilirsiniz veya Apply Now dersiniz. Bunu kaydedersiniz ve artık animasyonunuza geçebilirsiniz. Apply Now diyorum. Evet, karakterimizi oluşturduk. Sıra geldi animasyonumuzu oluşturmaya bu karakteri kullanarak ve az hareketleri vererek. New Project kısmına geliyorum. Bu arada hazır olan template'lerden de istediğiniz bir tanesini kullanabilirsiniz. Hazır kalıplar var. O kalıplarda karakteri değiştirip kendi karakterinizi de koyabilirsiniz arkadaşlar. Fakat ben sıfırdan yapacağım. Şimdi buradan arka planlardan bir tane arka plan seçeceğiz. Bakalım ne olsun o da. Şöyle aşağıya doğru iniyorum. Birçok farklı arka plan bulunuyor gördüğünüz gibi. Mesela şu Classroom olsun. Classroom'u alıyorum. Sürükle bırak yöntemiyle buraya atıyorum arkadaşlar. Ekrana gelen bütün objeler, karakterler hareketli bir şekilde geliyorlar ve gidiyorlar. Hareketleri de kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Mesela buradaki karakteri ben değiştireceğim şimdi. Kendi oluşturduğum karakteri koyacağım. Bunu siliyorum ve şuradaki karakterler kısmına geliyorum. Burada My Characters kısmı altında oluşturduğunuz karakteri görebilirsiniz. Bunu aldım ve buraya bıraktım. Şöyle oluşturduk. Bu arada buradaki karakterleri de değiştirebilirsiniz dilerseniz. Aşağıdaki timeline'da sağ tıklayıp Replace dediğinizde buradan karakteri değiştirebiliyorsunuz. Buradan tekrar yönünü değiştirebilirsiniz. Mesela şunu da değiştirelim. Replace dedim. Bu da mesela şöyle bir arkadaş olsun. Bunları değiştirdim. Kendi karakterimin de ekrana gelişini ilk olarak ayarlayacağım. Bir anda pat diye geliyor çünkü. Karakterin üzerine geldim. Efekt kısmında giriş ve çıkış efektleri var. Giriş efekti mesela nasıl olsun bakalım. Pop dediğiniz küçükten büyüğe doğru geliyor. Aşağıdan yukarıya geliyor. Birçok farklı efekt var burada gördüğünüz gibi. Tamam, bu pop olsun. Çıkış da aynı şekilde pop olsun. Uzaklaşarak gitsin. Sıra geldi pozisyona, yani harekete, karakter hareketini de buradan seçebiliyorsunuz. Mesela bir şeyler anlatıyor gibi explain'i seçebilirsiniz. Düşünme animasyonu, talk animasyonu, konuşma koyabilirsiniz. Alkışlama koyabilirsiniz. Sinirli koyabilirsiniz. Birçok farklı hazır efekt var. Buradan <laughs> bu bayağı delirdi burada. Explain'i seçin ben. Bir şeyler anlatıyormuş gibi mesela. Bu kalsın. Daha sonra yeni gelen özelliklerden bir tanesi işte lip sync özelliği. Yani ses dosyasına göre ağız hareketi veriyor. Bunun için ilk olarak bir ses dosyası eklemem lazım. Bunu da şuradaki import kısmına geliyorum. Buradan audio'ya geliyorum. Import diyorum ve buradan bilgisayarımdaki ses dosyasını ekliyorum. Bunu aldım, timeline'da şöyle ses katmanına attım. Şimdi karakterin dudak hareketini ses dosyasına göre senkron ettireceğiz. Bunu da nasıl yapacağız? Karakterin üzerine tıklıyorum. Lip sync kısmına tıklıyorum. Buradan match audio var.
Hangi sesle eşleştirmek istiyorsanız timeline'daki onu seçiyorsunuz. Benim timeline'daki ses bu M P üç dosyası. Bunu seçtim. Bakın şimdi arkadaşlar. Herkese merhabalar, ben Ozan Sihay. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Burada ses dalgası olduğu sürece karakterin ağzı aslında hareket ediyor. Olayın mantığı o. Ama çok güzel bir özellik gerçekten. Evet, bunu da halle-, hallettik. Şimdi bir de Motion Path özelliğine yeni efektler geldi arkadaşlar. Onu da şöyle göstereceğim. Objeler kısmından bir tane obje koyacağım buraya. Bakın kalemi alıyorum. Timeline'ın üzerine atıyorum. Buradan kalemin de rengini değiştireyim ki görünür olsun. Her şeyle oynayabiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Rengini bile değiştirebiliyorum. Bakın Motion Path'in içerisine gelen özelliklerden şöyle bir hareket vereceğim. Burada zaten bu hareketleri gösteriyor. Bunlar hazır keyframe'ler aslına bakarsanız. Mesela böyle yere düşme, yuvarlanma, yer çekimine göre efektler yapmışlar. Burada bakın kalem yazma efekti gibi bir efekt vermişler. Gördüğünüz gibi kalem yazıyormuş gibi bir efekt oldu. Bu Motion Path de yeni gelen özelliklerden bir tanesi. Gerçekten ben bu yeni güncellemeleri çok sevdim arkadaşlar. Karakter oluşturmayı, yeni animasyon tarzlarını, yeni hareketleri ve özellikle de dudak hareketini senkron etmeyi. Videonun başında dediğim gibi profesyonel işlerimde kullanıyorum ve Anireel üzerinden para kazanıyorum. O yüzden sizlere de tavsiye ediyorum. Bence bir deneme sürümün dahi olsa indirip deneyin. Aşağıdaki açıklama kısmına da bırakacağım zaten. Evet, bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Abone olmayı, beğenmeyi ve mümkünse arkadaşlarınızla paylaşmayı da unutmayın. Desteklerinizle hep beraber büyüyoruz. Siz beğendikçe ben daha çok motive oluyorum. Daha çok video çekiyorum sizler için. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.